Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah sonsuz adalet sahibidir ve adaletli davrananları sever. Her insan kendisine adaletli davranılmasını ister ve kendisine adaletle davranan insanlara saygı duyar. Adalet sahibi olmak o insanın üstün ahlak sahibi olduğunun, dürüst ve samimi olduğunun en önemli göstergelerinden biridir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi ayet 90. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Doğrusu Allah bununla size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Nisa suresi ayet 58. Eğer hükmedecek olursan aralarında adaletle hükmet. Çünkü Allah adil olanları sever. Maide suresi ayet 42. Kur'an verdiği haberlerde ve yaptığı vaatlerde sadıktır. Meseleler hakkında verdiği hükümlerde ise adildir. Ve Allah'ın kelimeleri en doğru, en adil olandır. O yüzden bunu değiştirmeye kimsenin gücü yetmez. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinin kelimesi Kur'an, doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Onun kelimelerini değiştirebilecek yoktur. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. En'am suresi ayet 115. Şüphesiz o zikri, Kur'an'ı biz indirdik biz. Onun koruyucusu da elbette biziz. Hicr suresi ayet 9. Allah sonsuz adalet sahibidir. Her hükmünü adaletle verir ve tarih boyunca yaşamış olan tüm insanlar Allah katında hak ettiği karşılığı almış olup, bundan sonra yaşayacak olanlar da yine eksiksiz olarak hak ettikleri karşılığı alacaklardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her ümmetin kendi içinden üzerlerine bir şahit göndereceğimiz, seni de onların üzerine bir şahit olarak getireceğimiz günü düşün. Sana bu kitabı her şey için bir açıklama, doğru yolu gösteren bir rehber, bir rahmet ve Müslümanlar için bir müjde olarak indirdik. Nahl suresi ayet 89.
Bütün insanları kendi önderleriyle birlikte çağıracağımız günü hatırla. O gün her kime kitabı sağından verilirse işte onlar kitaplarını okurlar ve kıl kadar haksızlığa uğratılmazlar. İsra Suresi ayet 71. Kıyamet günü her ümmet için o ümmetin kendisine nispet edildiği bir elçisi vardır. Onların elçisi kendilerinin küfür ve imanına şahitlik yapmak için getirildiğinde içlerinden iman edenlerin kurtarılmasına, kafirlerin de ceza görmesine hükmedilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her ümmetin bir peygamberi vardır. Onların peygamberleri tebliğini yaptığı zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara asla zulmedilmez. Yunus Suresi ayet 7. De ki Rabbimiz hepimizi kıyamet günü bir araya toplayacak, sonra da aramızda hak ile hüküm verecektir. O gerçeği apaçık ortaya koyan, hakkıyla bilendir. Sebe Suresi ayet 26. Allah'ın adaletinden emin olmak, hangi olay ile karşı karşıya gelirse gelsin, müminin Allah'a olan aşkını, sevgisini artırır ve güvenle teslim olmasına vesile olur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanır. Kitap, amel defteri ortaya konur. Peygamberler ve şahitler getirilir ve haksızlığa uğratılmaksızın aralarında adaletle hüküm verilir. Zümer Suresi ayet 69. De ki Rabbim adaleti emretti. Her secde yerinde yüzlerinizi ona doğrultun. Dini Allah'a has kılarak ona ibadet edin. Sizi başlangıçta yarattığı gibi yine ona döneceksiniz. Araf Suresi ayet 29.